Bakın macun kıvamında oldu. Çok güzel. Merhaba sevgili arkadaşlar. Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahinli irmik helvası yapacağım. Gerekli olan malzemelerim: 2 su bardağı irmiğim var, 1 çay bardağı unum var, 2,5 su bardağı toz şekerim var, 1 çay bardağı tahinim, 1 çay bardağı sıvı yağım, 2 çorba kaşığı tepeleme tereyağım var. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Şerbetimizi hiç kaynatmadan sadece eriterek yapıyoruz. Bu şekilde çok kolay ve çok güzel oluyor. Kaynatmaya hiç gerek yok. 2,5 bardak şekerimizi aldık ve yine aynı bardak ölçüleriyle suyunu da ilave ediyoruz. Ne kadar şeker o kadar su. Herkesin yapabileceği çok kolay ve çok lezzetli bir helva. Şekerimiz tamamen eriyene kadar karıştıracağız. Şekerimiz tamamen eridi. Şimdi ocağımıza geçip irmiğimizi ve unumuzu kavuracağız. Bu tarifle herkes helva yapabilir. Hiç zor değil. Öncelikle tencereme sıvı yağımı alıyorum. Tereyağını da ilave ediyorum. Ve erimeye bırakıyorum. Yağım eridi. 2 su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. Ve unumu da ilave ediyorum. Karıştırmayı bırakmadan kısık ateşte yavaş yavaş tamamen kavruluncaya kadar kavuracağız. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lezzetli bir irmik helvası istiyorsak biraz sabredeceğiz. Sabırla karıştıracağız. Ocağımızın altını çok açmayalım. Ağır ateşte yavaş yavaş tamamen irmiklerimizin rengi dönene kadar kavuracağız.
Yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Karıştırmayı bırakmadan sürekli karıştırarak böyle kurbağa gözü gibi olduğu zaman helvamızın olduğunu gösteriyor. Bu kadar kavurmak yeterli. Şimdi yavaş yavaş şerbetini dökeceğiz. Hepsini birden dökmüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş. Canınız tatlı isteyince hemen yapabileceğiniz kolay bir tatlı. Tatlımız şerbetini çekmeye başladı.
Şimdi ocağımızı kapatıp bir 10 dakika dinlendirmemiz gerekiyor. Helvamın son hali böyle. Tamamen suyunu çekti. Bir 10 dakika dinlendirdim. Şimdi üzerine tahin ekleyeceğiz. Bir çay bardağı tahinim var. Güzelce karıştırıyoruz. Lezzetine lezzet katıyoruz. Helvacılarda yediğiniz helva gibi. Mis gibi koktu. Şimdi servis zamanı. Dilerseniz dondurmalı, dilerseniz Hindistan cevizli ikram edebilirsiniz. Her iki şekliyle çok güzel oluyor. Sizin için tadına bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. Muhteşem. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.